Hepinize merhaba arkadaşlar. LoL ve TFT 12.7 yama notları videosuyla sizlerle birlikteyim. Bu video içerisinde sizlere LoL'de gelecek olan değişikliklerden ve TFT'de gelecek olan değişikliklerden bahsediyor olacağım. Öncelikle kameram şu an farklı. Kendi webcam'imi yenilediğim için eskisinde biliyorsunuz teknik sıkıntılar vardı. O yüzden yeni bir kameraya geçtiğim için şu an telefonun kamerasından kayıt yapıyorum. Görüntü kalitesi kötü olabilir. Bunun için kusura bakmayın. Elimden geldiğince güzel bir kalite ayarlamaya çalıştım ama maksimum bu kadar oldu maalesef. Çok da fazla kameraya takılmayın diyerek gelen değişikliklerden bahsetmek istiyorum dostlarım. İlk etapta LoL için geçerli olanlardan bahsediyor olacağım. Ardından TFT için geçerli olanlardan bahsediyor olacağım. TFT'yi merak eden arkadaşlar videoyu ileriye sararak TFT kısmını görebilirler. Gelelim ilk başta bir buff'ları arkadaşlar. Neler güçlendirilmiş bunları bir görelim. Gwen arkadaşlar, Gwen'in E yeteneğinin bekleme süresi %50'den %60'a çıkartılmış. Öte yandan ultisinin bekleme süresi de 120 ila 80 saniye aralığından 100 ila 80 saniye arasına çekilmiş. Gwen'in birazcık daha oynanılabilir olmasını istiyorlar. Ultisinin biliyorsunuz işlevselliği çok fazlaydı. İşlevselliğini birazcık daha kullanışlı hale getirebilmek adına ultisinin bekleme süresini kısmayı tercih etmişler. Öte yandan Riot'un niye bunu yaptığını anlayamadığım, niye bu iki karakteri inatla bufflayıp bu iki karakterin deli gibi güçlü olmasına izin verdiğini asla ama asla anlayamadığım bir dönemdeyim. Sadece bu da değil, işin içine Irelia falan filan da girince zaten benim sinirlerim bozuluyor. Gerçekten bu karakterlerin bu kadar güçlendirilmesi bana çok absürt geliyor. Gelin sizlerle değerlendirelim. İlk etapta arkadaşlar Yasuo'nun temel canı 490'dan 520'ye çıkartılmış. Ya ne olacak bundan, 30 can arttırılmış demeyin. Buff buff'tır ve 30 can emin olun birçok şeyi değiştirir. Ultisinin bekleme süresi 80 ila 30 saniyeden 70 ila 30 saniyeye değiştirilmiş, düşürülmüş. Yani artık erken oyunda ultisini daha kısa bir süre zarfında kullanabilecek. Yine gerek yoktu. Zaten geç oyunda 30 saniyelik bir ulti ciddi problem yaratıyorken erken oyunda yine ultisinin bekleme süresini bu kadar kısaltıp bir suikastçı gibi oynanmasına müsaade edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bana çok absürt ve gereksiz geldi. Eşyaları nerflendi, bu iki karakterin bufflanması gerekiyordu diye düşünebilirsiniz ama bence gerekmiyordu. Bu iki karakter zaten güçsüz değil, iyi bilen insanların elinde çok büyük problem yaratabiliyordu. Yone'den bahsedecek olursak da Yone'nin temel can barını değiştirmemişler. Fakat ultisinin bekleme süresini 120 ila 80 saniye aralığından 120 ila 60 saniye arasına düşürmüşler. Yine çok çok kısa bir bekleme süresine sahip olacak geç oyunda, yani 60 saniyede bir Yone ultisi ve kitle kontrolü çok yüksek olan bir Yone ultisi bizlere büyük problem yaratabilir. Wukong'a gelecek olursak Q'sunun bekleme süresi 9 ila 7 saniyeden 8 ila 6 saniye aralığına çekilmiş. Birazcık daha sık kullanabilmesini istiyorlar. Q yeteneğinin hem koridor aşamasında iyi olacaktır hem de ormanda oynanmasına müsaade etmek istiyorlar karakterin. Bu noktada iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Öte yandan W'suna baktığımız zaman W'su da 20 ila 16 saniye aralığından 20 ila 12 saniye arasında düşürülmüş ve W'sunun artık şöyle bir olayı daha var. W'sunu bastığınızda artık duvarın öteki tarafına atlayabiliyorsunuz. Yani W bir sıçra mantığında kullanabiliyorsunuz. Bu ne demek oluyor? Karakteri sıçrasız oynamaya başlayabilirler demek oluyor. Ki W'sunun bekleme süresini kısaltmış olmaları da bu noktada çok fazla işe yarayacaktır. Aynı bir Shaco mantığı. Yüksek ihtimalle tutuşturulu çarplı Wukong'ları çok fazla göreceğimizi düşünüyorum. Öte yandan E'sinin canavarlara verdiği hasar yüzdesinde %150'den %180'e çıkarttılar ki yine dediğim gibi ormanda oynanmasını kolaylaştırabilsinler. Ve E'sinin büyü hasar yüzdesini de %80'den %100'e çıkarttılar dostlarım, bilginiz olsun. Yani E'si artık daha fazla büyü hasar verecek. Zaten AD build yapıyorsunuz ama E'sinden çok fazla hasar kazanabilecek. İstedikleri bu olmuş bu noktada. Öte yandan Neeko'ya bakacak olursak Neeko'nun W'sunun pasif olarak verdiği hasar 50 ila 130 arasından 50 ila 160 pardon 170 arasında çıkarttılar. Artık W'sunun pasifi daha fazla vuracak. Bu da AD Neeko'yu görebileceğimiz anlamına geliyor. Öte yandan W'sunu sağladığı hareket hızında %10 ila %30 arasındayken %10 ila %40 arasına çıkarttılar. Dediğim gibi AD Neeko'yu birazcık daha fazla görebileceğimizi düşünüyorum. Gangplank'e bakacak olursak Gangplank'in pasifinin vermiş olduğu hasar 55 ila 225'ten 55 ila 310'a çıkartılmış. Artık daha fazla pasif hasar uygulayacak, daha fazla yanacaksınız. Ve W'sunun mana bedeli 80 ila 120'den 60 ila 100'e düşürülmüş. Hem erken oyunda hem geç oyunda daha düşük mana bedeline sahip olacak. Sık sık W'sunu kullanıp can barını doldurabilecek arkadaşlar. Kalista'ya bakacak olursak temel manasını 250'den 300'e çıkartmışlar. Gayet güzel. İhtiyacı vardı karakterin bence bu mana buff'ına. Ve temel hareket hızını da 325'ten 330'a çıkartılmışlar. Bu ufak bir hareket hızı buff'ı çok kötü olmayacaktır. 5 hareket hızı işine yarayacaktır. Yine hiç yoktan iyidir. Daha mobil olmasını sağlar. Seviye başına kazandığı saldırı hızı da 4'ten 4.5'a çıkartıldı. Bence en büyük değişiklik bu oldu. Artık daha fazla saldırı hızı kazanması karakterin daha fazla üzerinizde yük bırakabilmesi anlamına geliyor. Tehlike unsuru yaratacaktır Kalista. Lilia'ya bakacak olursak Lilia'nın pasifinin can yenilenme yüzdesi %12 yetenek gücünden artık %20 yetenek gücüne çıkartılmış. Daha fazla can yenileyecek bu sayede. W'sunun vermiş olduğu hasar da 70 ila 150'den 80 ila 160'a çıkartılmış. W'suyla daha fazla hasar verecek. Güzel. Hani oynanmayan karakterleri meta'ya soksunlar. İşte Lilia'dır, Neeko'dur. Bu karakterleri oyunda görelim. Kalista'dır. Ama yani Yasuo ve Yone'ye buff getirmek gerçekten bana çok absürt geliyor. Garip.
Karthus'a bakacak olursak Karthus'un Q'sunun canavarlara vermiş olduğu hasar yüzdesi %85'ten %95'e çıkartılmış. Bu sayede arkadaşlar Karthus'un temel olarak ormanda oynanmasını hedefliyorlar ama ben size şöyle söyleyeyim. Tamam eyvallah ormanda oynanacaktır bu buff'la birlikte ama koridor aşamasında da Karthus çok güçlü. Yani Karthus genel olarak çok güçlü bir karakter haline dönmüş olacak bu buff'tan dolayı. Bilmiyorum nasıl bir çözüm getirecekler. Büyük problem bu arada Karthus. Kırılgan olduğuna bakmayın. Gerçekten oyun late game'e kalırsa ultisiyle birilerini çok rahat aradan çıkartabiliyor. Sayı eksiltmeyi çok güzel başarabiliyor karakter. Nerf'lere bakacak olursak ilk etapta Ryze'ın nerflendiğini görüyoruz. Ryze'ın arkadaşlar Q'sunun mana bedeline göre verdiği hasar %3'ten %2'ye çekilmiş ve Q'sunun yetenek gücü oranı da %45'ten %50'ye çıkartılmış. Yetenek gücünden besleniyor fakat manaya göre daha az hasar veriyor. Böyle bir nerf getirmek istemişler. Lee Sin'e bakacak olursak temel saldırı gücü 68'den 66'ya düşürülmüş. Q'sunun ilk hasarı 55'miş. İkinci hasarı 155'miş. Artık 50 ila 150 arasında çekilmiş. Çok büyük bir nerf diyemem ama yine de etkileyecektir. Lee Sin zaten erken oyunda güçlü olmak isteyen bir karakter. Erken oyunda bu kadar darbe. Keza zaten late game'de düştüğü için late game'de de bir darbeye gerek yoktu. Jayce'e bakacak olursak temel canı 560 artı seviye başına 90 iken artık 520 artı seviye başına 95 olacakmış temel canı. Burada başlangıç canı çok fazla düşürmüşler ama seviye başına kazandığı canla birlikte bunu kapatıp üzerine ilave can vermek istemişler. Yani late game'de aynı değere ulaşmış olacak. Temel zırhı da 27 artı seviye başına 3.5 iken 22 artı seviye başına 3.8 olacak. Yani late game'i güçlü fakat erken oyunu kırılgan bir Jayce yapmaya çalışmışlar. Sistemsel değişikliklere bakacak olursak Rengar'ın Q'sunun yapılara verdiği bir hasar vardı ilave biliyorsanız. Artık bunu kaldırdılar ve %40 hasara çektiler. Kaldırmadılar da %40 hasara çektiler. Öte yandan canavarlara verdiği bonus hasarı da 65 ila 130'dan 85 ila 150'ye çektiler ki karakter ormanda oynansın. Daha doğrusu ormanda oynanıyordu zaten ama orman dönme hızı çok yavaştı. Orman dönme hızını arttırmak istediler. En azından split'i güçlü olmasın dediler. <clears throat> Eşya güçlendirmelerine bakacak olursak da Umbra kılıcı biliyorsunuz çok fazla tercih edilmiyordu. Doğru düzgün görmüyorduk. Ben EUS'te oynarken çok fazla tercih ediliyordu bu. Hatta AP şampiyonlar bile alıyordu. Çünkü totem görüp totem kırmanızı sağlayan bir eşya. Bedeli 2400 altından 2300 altına çekilmiş. Gayet güzel 100 altınlık düşüş. İlk eşya olarak alınabilecek bir eşya haline getirmeye şey yapmışlar. Ve bekleme süresi de 45 saniyeden 35 saniyeye düşürülmüş. Daha sık totem kırabileceksiniz. Harika bir olay, tercih edilir. Cehennem maskesine bakacak olursak kazandırdığı büyü direnci 20'den 25'e çıkartılmış. Kafidir hocam. Tuz buz etme eşiği de %1 bonus canken artık %1.2 can değerine ulaştırılmış. Gayet güzel, yine cehennem maskesinde değer görmesi için önemli bir değişiklik. Nerf'lere bakacak olursak yaklaşan kış son kış eşyasının bedeli 2600'den 2700 altına, Öte yandan can değeri de 400'den 350'ye çekilmiş. Yine çok fazla tercih edilen bir eşyaydı. Tanklar, özellikle mana ihtiyaç duyan tanklar deli gibi tercih ediyorlardı. Nostos'a falan alıyorlardı. Özelliklerinin düşürülmesi, öte yandan bedelinin artmış olması birazcık daha tercih edilme konusunda şüphe uyandıracaktır. Dinçleştirici ay taşının kalkan güçlendirmesi %7'den %6'ya çekilmiş. Bakın iyileştirme değil, kalkan güçlendirilmesi. Öte yandan rüzgarın hiddetini, bu en önemli değişiklik bence. Bekleme süresi 90'dan 110 saniye çıkartılmış. Hemen hemen 2 dakikalık bekleme süresine sahip olacak. Artık nişancılar çok fazla tercih etmesin. Yerine tercih edebilecekleri iki tane değerli eşya var. Bunları tercih etsin demeye getirmişler. Öte yandan zaman büken karışımında can doldurma işi %50'den %30'a çok çok fazla düşürmüşler. Ve bonus hareket hızında %5'ten %4'e çekmişler arkadaşlar. Zaman büken karışımda ağır bir darbe yemiş diyebiliriz. Bilginiz olsun. Bunlar LoL için geçerli olan değişikliklerdi arkadaşlar. Yorum olarak belirtirseniz sevinirim. Bu arada Zeri değişikliği henüz kesinleşmemiş. Yine bir nerf gelecekti biliyorsunuz. O da kesinleştiğinde zaten yama notlarında görecek olursunuz. Bilginiz olsun dostlarım. Şimdi ufaktan TFT için geçerli olanlardan bahsediyor olacağım. Bu kısım arkadaşlar çok böyle kalabalık değil. Onu hani belirteyim sizlere. Arada çok fazla değişiklik var gibi gözüküyor ama bunları kısıtlamışlar. O yüzden ben de sizlere kesin geleceğini beklediğim şeylerden bahsediyor olacağım. İlk etapta arkadaşlar nerede bizim karakterler için değişiklik vardı? Tamam, buradan şu 12.7 7 kısmı şuraya baksam yeterli sanırım. Aradakiler çünkü çok önemli değildi. Tekrar bir kontrol ediyorum. Mini değişiklikler olması lazım. Tamam, okey. Burası ya. <clears throat> Augmentler de değil. Heh. Tier 1 karakterlerle ilgili değişikliklerimiz var. Caitlyn'in maksimum manası arkadaşlar 0 ila 110'dan 0 ila 100'e çekilmiş. Öte yandan Cho'Gath'ın canı 700'den 750'ye çıkartılmış. Gayet güzel. Senna'nın arkadaşlar taban hasarı 80, 120, 180 diye giderken 100, 140, 200 olarak devam ediyor. Yine Senna carry olarak oynanabilecek duruma getirilmiş. Öte yandan Ahri'nin kürelerinin hasarı 125, 190, 450 iken 135, 200, 450'ye çıkartılmış. Güzel. Ahri oynanılabilir. 2 level Ahri yapılır. Keyifle de oynanılır. Erken oyunda 1 level'ına da buff geldiği için yine çok fazla tercih edilebilir. Jhin'in maksimum manası nerf yemiş arkadaşlar. 0 ila 50'den 0 ila 60'a değiştirilmiş. Öte yandan Kha'Zix'in atlama hızı yükseltilmiş. Daha hızlı bir şekilde atlayacak sanırım. Yine oynadığımızda daha net bir şekilde görürüz. Öte yandan Viktor'un maksimum manası nerf yemiş. O da 0 ila 140'tan 0 ila 145'e değiştirilmiş. Dostlarım bunlar gelmesini beklediğimiz garanti değişiklikler. Diğerleri net değil. Çok fazla değişiklik gösterebiliyor. O yüzden net bir yorum yapamıyorum. Ama yine de göstereyim. Scholar'ların yani alimlerin manası 5, 10, 20 iken vermiş olduğu etkiler biliyorsunuz. 5, 15, 25 olarak değiştirilmiş. Bu Bombardıman mı artık Graves'ın falan olduğu sınıf var ya. Onun olduğu sınıf çifte atıştı galiba. 10, 25, 45, 80'den 10, 25, 40, 70'e olacak şekilde düşürülmüş. Çift atışlar oynansın istememişler. 6 Yordle'ın mana yenilenmesi %25'ten %30'a çıkartılmış. Tier 2'ye bakacak olursak Ashe'in bir bug'ı varmış. Bunu düzeltmişler. Ashe'in manası şu an artık 30 ile 60 arasında olacak şekilde yükseltilmiş. Ve saldırı gücü oranı da %100'den %110'a çıkartılmış arkadaşlar. Tier 3'lere bakacak olursak Tray'in dönerek vurduğu bu hasar vardı ya, o da 50-75 100'den 70-90 110'a yükseltilmiş. Tryker'i de çok fena olacaktır. Şu an bu buff'la birlikte korkutucu gözüktü gözüme. Öte yandan Seraphine'in manası bufflanmış, 80 ila 150 arasından 70 ila 130 arasına düşürülmüş. Bu sayede Seraphine de daha sık yetenek kullanmaya başlayacak ki bu da yine en büyük problemlerden birisi olacaktır. Öte yandan Tier 5'e baktığımızda Galio'nun arkadaşlar maksimum cana göre vurduğu hasar %8'den %10'a yükseltilmiş. Zeri'nin saldırı hızı da 0.8'den 0.9'a yükseltilmiş. Bu yamada da açıkçası bayağı bir şeyi bufflamayı tercih etmiş Riot. Tabi bunlar ne derece etkili olacak net bir şekilde yama geldiğinde görmüş olacağız dostlarım. Şu an net bir yorum yapamıyorum ben de o yüzden. Sizler de yorumlarınızı belirtirseniz çok sevinirim. Sizce yama nasıl olmuş, tatmin edici mi, bu kadarına gerek var mıydı, gerek yok muydu? Yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.